Ebu Said radıyallahu anh'dan gelen bir hadis, İmam Tirmizi kitabını almış. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam ateş onların yüzlerini yalayarak yakar ve onun içinde onlar etleri sıyrılmış olarak, dişleri sırıtarak kalıverirler. Ayeti Müminin Suresi 104 hakkında şu yorumu yaptı. Zor bir şey, Allah'a sığınmak lazım. Cehennem azabından, cehennemin insanları yakıp kavurmasından Allah'a sığınmak lazım. Bunu insan düşündüğü zaman çok etkileniyor. Yani ateş alevleri geliyor, lastik gibi insanın suratını eritiyor. Dişler, yüz, kemikler ortada kalıyor. Et akıyor, deri akıyor, plastik gibi akıyor. Allah muhafaza. Yani çok zor bir şey. İnsan bunu canlandırırsa etkisini görebilir. Hafizan Allah. Allah'a sığınmak lazım. Allahümme ecirna minen nar duasını Aleyhisselatü Vesselam çok yapardı. Siz de yapınız. Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar. Ateş onların yüzlerini yalayarak yakar ve onların içinden onlar etleri sıyrılmış, akmış olarak dişleri, suratı ortada kalıverir. Müminin 104 ayeti hakkında şu yorumu yaptı. Ateşin yakıp kavurmasından dolayı üst dudağı başından ortasına kadar tepesinden akar çekilir, alt dudağından göbeğine kadar sarkar. Yani yüzünden itibaren insan anlatması bile zor. Bütün her tarafı eriyor. Bu sahneleri Allah bize niye anlatıyor arkadaşlar? Teakkuz halinde olalım. Dikkatli olalım. Cehennemden emin olmayınız arkadaşlar. Birçok arkadaşta son yıllarda şu söz gelişti. Bu doğru bir şey değil. Cennete gittiğimizde şöyle yapacağız diyor. Cennette şu meyveleri yiyeceğiz, şu hurilerle beraber olacağız, şu köşklerde olacağız. Ya bir dakika dur, bir dakika yavaş ol ya. İnşallah gideriz, gidin de. Gidin de birileri girecek oraya, tamam. Bu anımızdan sona kadar nasıl yaşayacağız? Bunu defalarca söyledik, bilmiyoruz. Ölümümüz nasıl olacak bilmiyoruz. Kabir hayatında ne olacak bilmiyoruz. Nasıl kalkacağız bilmiyoruz. Defter sağdan mı soldan mı arkadan mı verilecek bilmiyoruz. Sıratı nasıl geçeceğiz bilmiyoruz. Gir cennete denecek mi bilmiyoruz. Bu kadar şey bilmiyoruz. Hemen nasıl atladın da cennete gittin, hurilere gittin, köşklere gittin, meyvelere koştun ya. İnşallah öyle olur da ashab-ı kiram arkadaşlar buna çok dikkat buyurunuz. Cehennem ayeti geldiği zaman üstüne alınmayan hiçbir sahabe yoktu. Efendimizin kendisi de dahil buna. Hüngür hüngür ağlıyorlardı yahu. Cehennem ayetleri geldiğinde. Onlar üstüne alınıyorlar. Biz niye alınmıyoruz? Tamam Allah muhafaza etsin, Allah mecirna minennar diyelim ama bir tarafımız da düşünsün, kendimize gelelim. Elimizde beratımız yok ki. Cennetle müjdelenmişler dahi, müjdelendiği halde hala cehenneme girebiliriz endişesi taşıyorlardı. Subhanallah. Sordukları zaman Hazreti Ömer başta o o zamandı diyor. O zaman tamam. Ama üzerinden zaman geçti. O zamandı diyor o. Bakıyor musun meseleye? Bize cennetle müjdelenme belgesi verilse, hadis olsa bir şey olsa ayaklarımız yerden belki kesilir. Ama büyükler öyle değil işte. Biz küçükler kendimizi iyi görüyoruz. Buna biraz daha dikkat edelim. Cehennem azabından çekinelim.
Bu hadisler, ayetler onun için var. Aklımızı başımıza alalım. Efendimiz diyor ki Buhari'ye girmiş. Riyazu Salihin birinciliğinde var. Hadis derslerimize yaptık. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, cehennem size ayakkabı bağı kadar yakın, cennet de öyle. Bak gördün mü? Ashabına öğretiyor bunu. Aslında bizlere de öğretiyor. Ayakkabı bağınız kadar yakın. Havf ve reca arasında olacağız. Korku ve umut arasında. Müstahnilik yok yani. Ben girmem canım öyle diyor adam haşa. Yani söylemek bile istemiyorum. Diyor ki bu kadar kafir varken diyor bana sıra gelir mi arkadaşlar? Bunlar şeytana ait patenti, şeytana ait sözler. Sakın kullanmayın. Kullanan kardeşlerinizi de uyarın. Ayette diyor ki cehennem azabından sadece kafirler korkmaz. Anlıyor musunuz şimdi? Müminler ona karşı teyakkuz halinde olur. Kafirin umurunda değil. İnanmıyor ki zaten. Münafıklar da öyle rahat. Biz dikkatli olacağız inşallah. Allah bizi muhafaza eylesin.